Hoca geldiği zaman ne yapıyoruz Gülseval? Camı açıyorsun.
Camı açıyoruz.
Sonra
Ehliyet bilgilerimizi falan söylüyoruz.
evet, ehliyet bilgini soruyor. Ehliyetini gösteriyorsunuz. G1 ehliyetinizi gösteriyorsunuz.
Evet.
Adınız ne, soyadınız ne? Bunlar İngilizce soruyor tabii. What's your name? What's your date of birth? Sonra İngilizce frene basıyor. Press the brake. Foot off the brake. Freni bırak. Right signal, left signal. Sağ sinyal, sol sinyal. Honk the horn. Kornaya bas diyor. Sonra hoca geliyor, içeride oturuyor. <coughs> İki soru soruyor. Gözlük kullanıyor musun? Veya contact lens kullanıyor musun? Do you wear glass or contact lens? Veya hayır diyorsun veya evet diyorsun. Bu ehliyette X işareti varsa bu demek ki gözlük veya contact lens kullanıyorsun anlamına geliyor. Do you have any medical problem diyor. Yani herhangi bir medical probleminiz var mı? Onu soruyor. Onu da yok diyorsunuz. Ondan sonra hoca kuralları anlatıyor. Kuralları anlattıktan sonra imtihan başlıyor.